Selamun aleyküm dostlar, hoş geldiniz. on altı Temmuz iki bin yirmi bir ülkemiz Türkiye'den ve tüm dünyadan seçtiğimiz gelişmelerle karşınızdayız. Daha çok Libya'dan ve Afganistan'dan haberimiz olacak. Öncelikle Katar'a gidiyoruz. Katar Genelkurmay Başkanı'nın Pakistanlı yetkililerle görüştüğü ifade edilmiş. İki taraf arasındaki ortak çıkar konuları görüşüldü ve bunların geliştirilmesine yönelik konuların tartışıldığı ifade edilmiş. Hayırlı olsun diyelim. İran'ın yeni Cumhurbaşkanı önce Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev'i arayarak tebrik etti. Daha sonrasında Ermenistan Başbakanı Nikol Paşinyan'a gönderdiği mektupta iki dost ülke arasındaki işbirliğinin azami ölçüde gelişmesini ve genişlemesine tanık olacağını umduğunu ifade etti. Dün önemli bir açıklama yapıldı. Beyaz Saray Orta Doğu Koordinatörü Brett McGurk, Iraklı yetkililere A B D birliklerinin Irak'tan çekileceğini bildirmiş oldu. Kaynaklar bunun adım adım olacağını söylüyor. Iraklı ev sahiplerine önce muharebe birliklerinin gideceği, daha sonrasında ise tüm askerlerin çekileceği bildirildi. A B D Afganistan'dan adım adım çekiliyor. Katar'daki iki üssünü Ürdün'e kaydırdı derken an itibariyle Irak'tan da çekileceği böylelikle açıklanmış oluyor. Libya'ya gidiyoruz. Libya'da Saddam Hafter, bilmeyenler için Hafter'in oğlundan bahsediyoruz. Saddam Hafter'in tehditlerinin ardından Akila Salih, yani sözde Tobruk Temsilciler Meclisi Başkanlığındaki yirmi beş milletvekilinden oluşan heyetin Hafter'i ziyaret edeceği açıklandı. Kendisine danışmadan hükümet veya Cumhurbaşkanlığı için müzakere yapmaması konusunda Hafter'le görüşme yapılacağı ifade edildi. Doğu Libya'daki birçok kişi Hafterci olarak gözükse de ses çıkaramadıklarından dolayı, çünkü ses çıkardıkları an zaten Hafter'in Terhun'da yaptıklarını biliyorsunuz. Dolayısıyla Doğu Libya'yı tamamen Hafterci demek de masum insanların günahını almak olacaktır. İtalya Dışişleri Bakanı Luigi Di Maio'nun Libya'yı ziyaret edeceği ifade edilmiş. Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nde dün yeni bir Libya oturumu düzenlendi. Almanya Dışişleri Bakanı Hafter'in baş adamlarından Heiko Maas, yabancı güçlerin Libya'dan çekilmesine, Suriyeli paralı askerlerden başlanmasını ve ardından düzenli güçlerin de ülkeyi terk etmesi gerektiğini söyledi. Tabi orada Sultan Süleyman Şah Tugay'ın en güçlü grup olduğunu biliyorlar. Dolayısıyla onlardan başlanması gerektiğini ifade etmişler. Yine Hafter'in tarafında Esad'ın askerleri de bulunuyor. Onu da ifade edelim. Hiç Wagner grubundan ve buradaki Cancevitlerden bahseden yok. Yine düzenli ordu dedikleri de zaten sadece orada biz bulunuyoruz. Burada Almanya bizi kastetmiş. Jan Kubis'i görmektesiniz. O da A B D'nin Birleşmiş Milletler Elçisi, yani kısaca A B D ajanı, Cenevre'deki forumun üyelerinin bölünmüş olduğunu ifade etti ve istenileni yapamamaları sebebiyle Libya'daki durumun daha da tehlikeli hale geldiğini söylüyor. Kubis, bazı gruplar askeri diktatörlüğün geri dönüşü korkusuyla orduların Libya'dan çekilmemesini istiyor açıklaması yapılmış. Pakistan ve Özbekistan arasında ortak deklarasyon mutabakat muhtırası anlaşması imzalandı. Kardeş ülkeler Pakistan ve Özbekistan arasında bu anlaşma İmran Han ve Şevket Mirziyoyev tarafından imzalanmış oldu.
Afganistan son durum haritasını görmektesiniz. Levent Kemal tarafından paylaşılmış. Burada zaten renkler her şeyi gösteriyor. Resmi hükümetin pembe renk tonuyla gösterildiğini görmekteyiz. Burada en sağ tarafa dikkat ederseniz Pakistan'ın Keşmir bölgesini Tacikistan'dan ayıran ve kuzeyden güneye kadarki Pamir Dağları ve Hindikuş Dağları arasına sıkışmış Van koridorunu görmekteyiz. Hindistan'dan açıklama geldi. Bu koridor artık Afganistan ordusunun kontrolünde değil, bunu ifade edelim. Çok kritik bir bölgede yer alıyor. Gerek Doğu Türkistan gerek Keşmir derken Afganistan'ın en stratejik noktası olarak değerlendiriliyor. A B D'nin Afganistan'dan çekilmesi Hindistan güvenlik güçlerini Keşmir konusunda neden endişelendiriyor şeklinde analiz haber servis edilmiş. Burada tabii ki de asıl sorun T'nin Keşmir'e müdahale edebileceği iddiasının oldu. Dolayısıyla Hindistan bu konuda endişeli olduğunu ifade ediyor. Ben şahsen bunu öngörmüyorum ama Pakistan T'yi kullanıp böyle bir hamle yapar mı bunu bilmiyoruz. Kuzey bölgesinde, yani Türklerin ve Taciklerin yoğun olarak yaşadığı bölgede milis güçlerden olan Tacik lider Ata Muhammed Nur bugün askerlerini denetledi. Ağır silahlar, keskin nişancı gece görüş kameralarıyla donatılmış her yaştan askerler yaklaşık bin kişilik orduyu oluşturuyor. Ata Muhammed Nur kuzeyi sonuna kadar savunacak şeklinde iddialar var. Hindistan Dışişleri Bakanı Jaishankar, Özbekistan ziyaretinde bulunan Eşref Gani yani Afganistan Cumhurbaşkanı ile Taşkent'te görüşme gerçekleştirdi. Görüşmede Afganistan'daki güvenlik durumunun konuşulduğu belirtilmiş. Afganistan'da on beş Temmuz Demokrasi ve Milli Birlik Günü vesilesiyle Türk Büyükelçiliği'nde düzenlenen törene Abdullah Abdullah ve çok sayıda yetkilinin katıldığını görmekteyiz. Üst düzey yetkililer Özbekistan'da olduğu için burada Cumhurbaşkanı yerine Abdullah Abdullah'ın katıldığı ifade edilmiş. Dışişleri Bakanımız Mevlüt Çavuşoğlu, Afganistan Cumhurbaşkanı Eşref Gani ile görüşme gerçekleştirdi. Görüşmenin içeriğine ilişkin bilgi servis edilmemiş. Daha sonrasında Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu, Özbekistan'ın ev sahipliği yaptığı Orta ve Güney Asya Bölgesel Bağlantısallık, Sınamalar ve Fırsatlar konulu uluslararası konferansa katılmak üzere Taşkent'e gelen Belarus birinci Başbakan Yardımcısı Nikolay Snopko ile görüşme gerçekleştirdi. Belarus'un ne işi var o da ayrı bir mesele. Türkiye'nin Kahire Büyükelçisi yani Mısır Büyükelçiliği İskenderiye Başkonsolosluğu ve Kahire Yunus Emre Enstitüsü'nde on beş Temmuz Demokrasi ve Milli Birlik Günü dolayısıyla anma töreni düzenlendi. Ben şahsen Sisi yönetiminin Yunus Emre Enstitüsü'nün orada barınmasına izin verdiğini düşünmüyordum fakat enstitünün açık olduğunu görmekteyiz. Brüksel'de on beş Temmuz Demokrasi ve Milli Birlik Günü programı düzenlendi. Bunları tek tek göstermiyoruz. Daha sonrasında Bosna Hersek'te, daha sonrasında ise Hırvatistan'da, kısaca ülkemizin olduğu her yerde diyebiliriz. Yine Erbil'de de düzenlenmiş. Türkiye-Sudan ilişkileri o kadar ilerliyor ki haber yapmadığımız gün neredeyse yok. Bu sefer kısa tutalım.
Sudan Yükseköğretim ve Bilimsel Araştırmalar Bakanı İntisar Sagirun Ez-Zayn, Türkiye'nin Hartum Büyükelçisi İrfan Neziroğlu ile görüştü. Bakan Zeyn görüşmeden sonra Anadolu Ajansı muhabirine yaptığı açıklamada, toplantının verimli geçtiğini söylerken görüşmede Yurtdışı Türkler ve Akraba Toplulukları Başkanlığı'nın verdiği lisans, yüksek lisans ve doktora burslarının ele alındığını söyleyen Zeyn, yeni tip virüs salgını sebebiyle durmak zorunda kalan lisansüstü öğrencilere yönelik bursların devam etmesini umduklarını söyledi. Lübnan'a gidiyoruz. Lübnan'da yirmi iki Ekim'de yeni hükümeti kurmakla görevlendirilen Saad El Hariri, Cumhurbaşkanı Michel Aoun ile anlaşamadığı için görevi bıraktığını duyurdu. Hariri ofisinden yapılan açıklamaya göre Ekim ayında hükümeti kurmakla görevlendirilen Saad El Hariri, dün kabine listesini Cumhurbaşkanı Michel Aoun'a sunmasının ardından bugün de Cumhurbaşkanı ile görüştü. Görüşmenin ardından başkent Beyrut'ta, Baabda Cumhurbaşkanlığı Sarayı'nda basın toplantısı düzenleyen Hariri, hükümeti kurma görevini bıraktığını açıkladı. Bir diğer haberimiz Mescid-i Aksa'nın İmam Hatibi Şeyh İkrime Sabri on beş Temmuz Demokrasi ve Milli Birlik Günü dolayısıyla videolu bir mesaj yayınladı. Anadolu Ajansı'na gönderdiği görüntülü mesajına "Ey büyük Türkiye halkı, ey azametli halk, Allah'ın selamı, rahmeti ve bereketi üzerinize olsun" sözleriyle başlayan Sabri, Kur'an-ı Kerim'den Allah'a yardım ederseniz o da size yardım eder ve ayaklarınızı sağlam bastırır ayetini okuyarak açıklamalarına devam etti. Bu videoyu kanalımızdan bulabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın.